Muhterem arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşriflerinizden dolayı teşekkürlerimizi arz ediyorum. Bugün önemli basın toplantılarımızdan birisini daha yapıyoruz. on yedi Temmuz bin dokuz yüz seksen günündeyiz. on iki Kasım günü işe başlamış bulunan Adalet Partisi azınlık hükümetinin sekizinci çalışma ayı on iki Temmuz tarihinde dolmuştur. Ondan beş gün sonra da bu sekizinci aylık basın toplantımızı yapmaktayız. Bu basın toplantısını yaptığımız nokta ülkemizin siyasi hayatında fevkalade büyük ehemmiyeti haiz bir dönemin içine rastlamaktadır. Şöyle ki, bugünkü parlamentoda son güven oylaması da gösterdiği gibi iki yüz beş oyluk bir bölüm Adalet Partisi hükümeti ne yaparsa yapsın, kan, gözyaşı, ızdırap her şeyine rağmen bu hükümeti destekleme eğilimindedir. Buna mukabil iki yüz on dört oyluk bir bölümü ise ne pahasına olursa olsun Adalet Partisi hükümeti derhal düşürülmelidir kanaatini beslemektedir. Böylece Milli Selamet Partisi'nin üzerine çok önemli görevler düşmektedir. Diğer yandan Senato'da da durum aynı şekildedir. Milli Selamet Partili üyeler taraflardan birini veya diğeriyle birleşmesi halinde Senato'da çoğunluk meydana gelmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi için de durum aynı şekildedir. Bu sebepten dolayıdır ki Milli Selamet Partisi olarak milletimize karşı görevimizi en iyi şekilde yapmanın gayreti içindeyiz. Aylardan beri dinamik bir çalışmayı sürdürüyoruz. Bu çalışmalar şu devrelerin içerisinden gelip geçti. on iki Kasım tarihinde bu hükümet işe başladıktan sonra on iki Kasım on iki Şubat arasında üç aylık bir devre bu hükümeti destekleme devresi oldu. on iki Şubat sekiz Haziran arasındaki devre ise kerhan destek devresi oldu. sekiz Haziran yirmi dört Haziran devresi uyarı mektubu devresi olmuştur. yirmi dört Haziran'dan sonra ise kendimizi serbest saydığımız devreye girilmiştir. Bu serbest dönemde Millet Meclisi'nde bir gen soru müzakeresi ve oylaması yapıldı. iki Temmuz tarihinde yapılan bu oylama tarihine kadar yeni bir milli çözüm onarım hükümetinin kurulması çalışmaları tamamlanmadığı için bu hükümet zahiren güven oyu almış gibi gözüktü ve üç Temmuz tarihinde yeniden bütün parlamentoya olan çağrımızı tekrarladık.
yirmi dört Haziran on dokuz Ağustos tarihleri arasındaki sekiz haftalık dönem çok önemli bir devreyi teşkil etmektedir. Bu devre önümüzdeki beş yıllık yönü tayin edecek olan bir devredir. Bunun altını bir kere daha çiziyorum. Bu sekiz haftalık devrenin ki on dokuz Ağustos'un ehemmiyeti nereden ileri gelmektedir? Bunu biraz sonra açıklayacağım inşallah. Bu sekiz haftalık devrenin üç buçuk haftası arkamızda kalmıştır. Dört buçuk haftalık bir dönemi ise önümüzde bulunmaktadır. İşte bu basın toplantısı bu sekiz haftalık Türkiye'mizin önümüzdeki beş yıllık devresine yön verecek olan bu sekiz haftanın ortasına rastlamaktadır. Bu sekiz hafta esnasında bir milli çözüm onarım hükümetini kurmak, bu hükümetin kuruluş hazırlıklarını tamamlamak, önümüzdeki beş senelik devreye yön vermek bakımından ne kadar ehemmiyetliyse, böyle bir hükümetin kuruluş hazırlıklarını tamamlamamak da yine önümüzdeki beş senelik devreye yön vermek bakımından o derece ehemmiyetli bir olaydır. Hangisi gerçekleşirse gerçekleşsin, önümüzdeki beş sene, tekrar ediyorum, bu sekiz hafta esnasında atılacak adımlarla yönlenmiş olacaktır. İşte bu basın toplantısını böylesine ülkemiz için mühim olan bir devrenin ortasında yapmaktayız. Bu arz etmiş olduğum ehemmiyetten dolayıdır ki bu basın toplantımızdaki maruzatımı üç bölüm halinde takdim etmekte yarar görüyorum. Bunlardan bir tanesi ülkemizin hali hazır durumu, diğeri ise son siyasi olayların değerlendirilmesi ve üçüncü bölümde de çözüm nedir? Bu çözüme nasıl ulaşılabilecektir? Ülkenin durumu hakkındaki konuları üç bölümde takdimde yarar mütalaa ediyorum. Bunlardan birisi ülkemizin baş meselesi olan anarşi, diğeri ekonomi, diğeri ise dış politikadaki tahribattır. Anarşi her gün alevlenerek artmaktadır. yedinci aylık basın toplantımızı yirmi dört Haziran günü yapmıştık. on iki Kasım yirmi dört Haziran arasındaki vahim tabloyu rakamlarla bilgilerinize sunmuştuk. Bu tabloya göre eğer tavsiye olunmamışsa arkadaşlarımızın lütfen tavsiye etmelerini rica ediyorum. yedi buçuk arada anarşik olaylardan hayatını kaybedenlerin adedi on yedi bin yetmiş bir idi. Ee, anarşik olaylardan kurşunlananların adedi. Bunun bin dokuz yüz otuzu hayatını kaybetmiştir. on beş bin yüz kırk biri ise sakat kalmıştır. Şimdi o tarihten bu tarihe kadar, yani sadece yirmi dört Haziran on altı Temmuz tarihleri arasında ise bu korkunç rakamlara ilaveten daha altı yüz yetmiş dokuz kişi kurşunlanmıştır.
Bunun iki yüz kırk dokuzu hayatını kaybetmiştir, dört yüz otuzu da yaralanmıştır. Böylece Demirel hükümeti devresinde sekiz ay esnasında on yedi bin yedi yüz elli memleket evladı kurşunlanmıştır. iki bin yüz yetmiş dokuz kişi hayatını kaybetmiştir. on beş bin beş yüz yetmiş bir kişi ise sakat kalmıştır. Bu korkunç bir tablodur. Ben size bir ülkenin harp bilançosunu okumuyorum. Bugünün harplerinde dahi böyle rakamlara rastlanmamaktadır sürekli olarak. Halbuki Adalet Partisi azınlık hükümeti iş başına geldiği zaman başlangıçta bir devrede günde on kişi kurşunlanıyordu. Dikkat buyurursanız arkadan bir ikinci devrede günde kurşunlananların adedi yirmiye çıktı. Şimdi son iki aydan beri de günde kurşunlananların adedi otuza çıkmış bulunmaktadır. Bu rakamların haykırışına kulak vermek mecburiyetindeyiz. Ülkenin nasıl feci bir istikamete gittiğini ortaya koyan açık, vazı, kanlı bir tablo tüylerimizi ürpertmektedir. Buna paralel olarak kurtarılmış bölgeler rezaleti de her gün artmaktadır. A P azınlık hükümeti işe başladığı zaman on dokuz ilde sıkı yönetim vardı, birkaç ilde kurtarılmış bölge halindeydi. Sayın Demirel yüz günde kurtarılmış bölge rezaletine son vereceğini ilan etti. Halbuki maalesef her yüz gün geçtikçe kurtarılmış bölgeler bir misli artmaktadır. Şöyle ki o yüz günün sonunda kurtarılmış bölgeler ortadan kalkacağına yirmi ili buldu. Arkadan bir yüz gün daha geçince kurtarılmış bölgeler kırk ile çıktı. Şimdi kurtarılmış bölgeler kırk ilin de dışına taşmaktadır. Geçen basın toplantımızdan sonra Çorum ve Ordu alev alev yanmıştır. Sayın Demirel devlet her yere giriyor diye bir tekerlemeyi sık sık söylüyor. Tankla, zırhlı otomobille girdiğiniz bir yere devlet giriyor diyerek oradaki vahim hali umursamamak, geçende de bir münasebetle ifade ettiğim gibi yollar yürümekle aşınmaz felsefesinin bugünkü acıklı halidir. Bakınız Sivas, Yozgat, Kırşehir, Kayseri, Amasya, Kastamonu, bunların hepsi birer kurtarılmış bölge halindedir. Alev alev yanmaktadır. Kimse sokağa çıkamamaktadır. Şimdi son iki haftadan haber veriyorum. Çankırı, Kütahya ve Sakarya illeri de bu Adalet Partisi hükümetinin tayin ettiği yan tutan yöneticileri yüzünden kurtarılmış bölge haline dönüşmektedir.
Oraya koyduğu mülki amirler oradaki emniyet görevlilerini bir bir değiştirmektedirler. Bir taraf hizmet yapacak emniyet görevlileri yerine yan tutacak emniyet görevlilerini kendisi seçip İçişleri Bakanlığı'ndan istemektedir. Böylece altını çizerek ifade ediyorum. Henüz efkâr-ı ummiye intikal etmiş değildir. Eğer önümüzdeki günlerde Kütahya'da kan gövdeyi götürdüğünü görürseniz, Sakarya'da kan gövdeyi götürdüğünü görürseniz ve Çankırı'da kan gövdeyi götürürseniz, bu akan kanların mesulü doğrudan doğruya bu hükümetin ta kendisidir. Şimdiden haber veriyorum. Buradaki tayinleri izliyoruz. Bu tayinler İç Anadolu'daki tayinlerin seyrini takip ediyor. Aynı seyirdir. Yozgat, Çorum nasıl kana boyanmış ise, Sivas, Kırşehir, Kastamonu nasıl kurtarılmış bölge halinde alev alev yanıyorsa, şimdiden haber veriyorum ki işte Kütahya, işte Sakarya, işte Çankırı aynı şekilde kurtarılmış bölgeler haline dönüşmektedir. Bu hükümetin tayin etmiş olduğu mülki amirler adım adım o bölgeleri kurtarılmış bölgeler haline getirmektedirler. Adalet Partisi işe başladığında birkaç il kurtarılmış bölgeydi. yüz gün sonra yirmiye çıktı, iki yüz gün sonra kırka çıktı. Şimdi bu kurtarılmış bölge kıskacı bütün vatan satını adım adım işgal etmektedir. Bu hükümetin zihniyetiyle Türkiye'de anarşi önlemek mümkün değildir. Bu hükümet bu memleketi sadece kan dereleri içerisinde boğar. Gidişat budur. Verdiğimiz on altı maddelik uyarı mektubumuzun birinci maddesi bu yan tutan idarecilerin değiştirilmesi hakkındaydı. Maalesef tam tersi yapmaktadır. Yan tutmayan idareciler yerine yan tutan idareciler tayin edilmektedir. Muhterem arkadaşlarım, bu sebepten dolayıdır ki anarşi hızla tırmanmaktadır. Ve gördüğünüz gibi parti yöneticilerinden sonra şimdi parlamenterler anarşinin hedefi haline gelmeye başlamıştır. Bu hükümet sadece acizdir. sekiz aydan beri anarşiyi önlemek için tek bir ciddi tedbiri söz konusu değildir. Hadiselere seyirci kalmıştır. İçişleri Bakanlığı'nın durumu ise içler acısıdır. İçişleri Bakanlığı ve asayişle mücadele hususunda bu fakir millet elli milyar lira para bütçesinde ayırdığı halde bu aciz Adalet Partisi hükümeti ne polisimizi politize olmaktan kurtarabilmiştir, ne polisimizin adedini arttırabilmiştir, ne de polisimizi modern teçhizatla teçhiz edebilmiştir.
Bugün polisimizin büyük kısmı cansiperhane bir şekilde elindeki her türlü imkansızlığa rağmen şu vatana huzur gelmesi için canını ortaya koyuyor, çalışıyor. Ancak aynı polisin içerisinde bu hükümetin beceriksizliğinden dolayı kendisine teslim edilmiş olan devletin sitenini Çorum'da anarşik gruplardan birisine gece için götürüp veren, alın bu gece bununla işinizi görün diyen elemanların mevcudiyeti dahi Milli Selamet Partimizin Çorum'a göndermiş olduğu tahkik heyetinin zabıtları arasında yer almış bulunmaktadır. Muhterem arkadaşlarım, şu acı rakamlara dikkatinizi çekiyorum. on üç yıldan beri şu ülkede anarşi aktif bir faaliyet göstermektedir ve her gün artmaktadır. Buna rağmen şu hükümetlerin haline bakınız ki on üç yıldan beri bu anarşi devam ettiği halde beş yüz yetmiş iki tane ilçeden şu anda ancak dört yüz elli tanesinde kaymakam vardır. yüz yirmi beş tanesinde kaymakam yoktur. Oraya kaymakam yapacağınız yetişmiş eleman da yoktur. Şu devletin haline bakın. Ekranları doldurarak konuşmak nerede? Meclis kürsüsüne çıkıp akı kara karayı ak gösteren mantıksız mantıklarla milleti oyalamak nerede? Bak ben size rakam veriyorum. yüz yirmi beş tane ilçenin kaymakamı yok. Bu ülkede huzur nasıl sağlanır? Yine emniyet amirlerinde durum daha da acıdır. üç yüz yetmiş tane emniyet amiri var. üç yüz tane ilçede ise emniyet amiri yoktur. Bugün Türkiye'de üç yüz tane ilçede emniyet amiri yoktur. üç yüz tane ilçede emniyet amiri yok iken buraya emniyet amiri tayin edelim derseniz, emniyet amiri olmak üzere yetiştirilmiş bir tane de ilave eleman yoktur. Kaymakamı alıp emniyet amiri yapacaksınız. Şu devletin acıklı haline bakın, şu İçişleri Bakanlığı'nın acıklı haline bakın. Bundan dolayıdır ki ülkemizde oluk oluk kan akmaktadır ve ülkemiz bu hadiseler karşısında görüyorsunuz ki sahipsizdir. Bu hükümetlerle anarşi artar, azalmaz.